Dışında verin diyor. Beş dakika süre veriyor. Beş dakika içerisinde doğruca sırtlarınıza gidiyorsunuz. Bizi tehdit etmeniz de suç değil mi? Yavrum bak yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. <laughs> asla <ve> asla. Bunu, bunun <laughs> yapılacak yeri burası yanlış. Ne tamam. Peki hakkımızı tamam. ne, savunalım? Evet, ne, ne bak, savunalım? Yavrum bak yanlış yapıyorsun. Doğrusu nasıl yapalım? Yavrum. Evet. Ne evet. söylüyorum size? Zaten şu anda şu anda yapılan herhangi bir şey varsa bu Yapılacaktır. Ama siz şu anda bunu yapar Yanlış yapıyorsunuz. Evet. Kanka kimse kalkmasın. İşte yapın, Oğlum, Buyurun, Benim için 12 <laughs> <laughs> Doğru sınıflara.